Çarklar Dönüyor da yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Ben Rıfat Fırat, kameraman arkadaşım Oktay Baydar ve Murat Deniz'le birlikte İzmit'e geldik. Burada hayatımızda çok önemli bir yere sahip olan ve onlarca ülkede hayat kurtaran yerli emniyet kemerlerinin nasıl üretildiğini ve üretilirken hangi aşamalardan geçtiğini sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Hazırsanız Çarklar Dönüyor.
Otomobiller insanlara seyahat özgürlüğünün kapılarını aralarken, emniyet kemerleri de o seyahatin güvenliği için oldukça önemlidir. Emniyet kemerlerinin hayat kurtardığı yadsınamaz bir gerçek. Araba ani bir fren yaptığında emniyet kemeriniz sizi öne fırlamaktan kurtarır. Doğru takılmış bir emniyet kemeri kaza anında meydana gelen çarpma etkisini vücut yapısındaki en güçlü noktalara yöneltir. Çarpma etkisinin vücutta tek noktada toplanmayıp dağılmasını sağlar. Hassas ve en önemli organların yer aldığı kafa ve omuriliğinde herhangi bir yere çarpmasını önler. Otomobilin en önemli parçalarından bir tanesi olan emniyet kemerleri son teknolojiyle donatılmış tesislerde üretilir. Türkiye'nin tek yerli ve milli emniyet kemeri üreticisi de o son teknolojik tesislere sahip şirketlerden bir tanesi.
bin dokuz yüz yetmiş üç senesinde araçlarda emniyet kemeri takma mecburiyeti çıkınca e, biz de kemer çalışmasına başlamıştım. E, ve piyasaya emniyet kemeri iki nokta uçaklarda kullanılan kemerlerden yapmaya başladık. Daha ki bin dokuz yüz yetmiş altı yılına kadar piyasaya verdik. Fakat bin dokuz yüz yetmiş altı yılında o arada Tofaş'a çalışıyorduk. Bazı parçalar üretiyorduk. Kemer talebinde bulundular ve kemerimizi biraz iyileştirerek Tofaş'taki arabalara takmaya başladık. E, belli bir zaman sonra kemeri beğenmemeye başladım ve yeni modellere geçtik. E, bir adım daha attık, bir yeni model daha yaptık. Daha ki bin dokuz yüz seksen iki senesine kadar statik olarak kemer imal ettik.
bin dokuz yüz seksen iki senesinde eniştem bir Mercedes almıştı. O Mercedes'in kemerini çektiğimiz zaman tutmuyordu. Hızlı çektiğim zaman tutuyordu. O da benim ilgimi çekti. Ve enişteme ya şunu bir görmek isterdim falan dedim. Aradık, maalesef servislerde kemer bulamadık. Dolayısıyla eniştem de arabasına kemeri söktü, bana verdi, al dedi, incele. Ve bunun üzerine ben de kemeri aldım, söktüm, inceledim. Çeşitli notlar aldım ve kemeri geri verdim. Ve çalışmaya başladım. bin dokuz yüz seksen üç yıllarındaydı. Yani aşağı yukarı yedi sekiz ay bir çalışma yaptıktan sonra kemerin yüzde doksanı bitmişti. O ara Tofaş'tan satın almacılar gelmişti. Ee, kemerde masanın üzerinde duruyordu. Satın almacı arkadaşlar dediler ki ya bu ne falan dedi. Ya bir kemer yaptım dedim, tut deyince tutuyor diye bir espri yaptım. Onlar da alıp çekiyorlardı, tutturamıyorlardı. Ben tut deyince tutuyordu falan, öyle bir espri şey oldu. Ondan sonra işimize devam ettik. Onlar da müdürlerine, satın alma müdürüne söylemişler. Böyle böyle Yusuf Bey bir kemer yaptı, tut deyince tutuyor. Tabii bu da espri konusu oluyor. Fakat merak ediyor. Telefon açtı. Ya Yusuf Bey, senin şu meşhur tut diyen kemeri görmek istiyorum dedi. Tamam buyurun dedim. Geldiler, baktılar. Tamam dediler, ben bunu bunu biraz iyileştirerek arabaya takarız dediler. Ve bir Eylül bin dokuz yüz seksen üç yılından itibaren günde otuz takım olmak üzere Tofaş'a vermeye başladık. Ta ki ayda on dokuz yirmi bin kemere kadar vermiş olduk.
Emniyet kemerini oluşturan birçok mekanik parça insanlar ve robotların işbirliğiyle üretilir.
Tabii ilk önce ham madde olarak saç gelir. Saçlar kesilir, form verilir. Plastik ham maddesi gelir, onlar da yine form verilir, basılır. Ondan sonra montaj hattımıza çıkar ve montajda e, kemer deyip geçmeyin, bir kemerde altmış tane parça var. Ufak gözükse de altmış tane parçayı ve hassasiyet olarak çok hassas olduğu için e, birbirine çok koordineli çalışması gerekir. E, dolayısıyla hattımızda tamamen e, kalite kontrolü yapılıp müşteriye sevk ederiz.
Bu dev fabrikada her segmente uygun emniyet kemerleri üretiliyor.
Bizim segmentimiz e, otobüsler ilk olarak, minibüs, midibüsler, kamyonlar, ondan sonra e, traktörler, e, tramvaylarda engelli kemerleri oluyor. Onlarla ilgili çalışmalarımız var. E, tabii ki gelecekte e, E, görüşmelerimiz var. E, belki e, kamyon segmentinden bu pretensionerlı patlamalı kemerlere, patlayıcılı kemerlere geçeceğiz. E, orada geçerken ondan sonra belki bineklere de aday olacağız. Ama şu an stratejimiz arasında iki bin yirmi beşe kadar e, Amerika pazarı, kamyon işlerinde daha iyi bir zirveye gelebilmek. Ondan sonra yavaş yavaş engelli kemerlerinde iyi bir e, volüme ulaşmak istiyoruz. Ondan sonra zaman içinde bu planlar dahilinde tabii ki inşallah otomobillere de bir geri dönüş yapacağız diye düşünüyoruz. Çünkü geçmişte işte Yusuf Bey de e, anlatmıştır ya da anlatacaktır. E, bir binek maceramız var. E, ama orada teknolojide bir dönem eski kalmışız. Sonra tekrardan e, iyi bir inovatif düşünceyle onu yapabileceğimize inanıyoruz.
İçinde bulunmuş olduğumuz bu dev fabrikada yüz yirmi personel istihdam ediliyor. Ve bu fabrikada günde üç bin adet kemer üretimi gerçekleştiriliyor. Bu kemerlerin tanesi on dolara ihraç ediliyor. Yapılan ihracatla hem Türkiye ekonomisine katma değer sağlanıyor hem de cari açığın kapanmasına katkı sunuluyor.
Biz yüz yirmi iki kişiyiz. E, kemer tarafında otuz iki kişi çalışıyor sadece montajda. E, yaklaşık üç bin adet retraktörlü mekanizma kemerler çıkarıyoruz komple. Direkt alıyorsunuz ve bağlıyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ama fabrikanın şöyle bir özelliği var. E, bu bizim yönetim kurulu başkanımızın bir e, yıllardır getirdiği bir şey aslında. Bütün metal parçaları, bütün plastik parçaları, bütün kemerin içinde oluşabilecek parçaların yüzde doksan beşi içeride üretiliyor. E, A'dan Z'ye saç geliyor, bükülüyor, delikleri açılıyor vesaire, kaplamaya gidiyor, bütün dış, dış prosesleri yapılıyor. Yani bütün ürünleri yüzde doksan beş olarak içeride üretiyoruz. Bir tek kuşağımız ve bir tane yayımız haricinde. Onun için fabrika aslında e, böyle bir sürü insan çalışıyor. Bu da bizim hoşumuza gidiyor tabii ki. Yoksa genelde emniyet kemeri fabrikalarında bu ürünler tasarlanır, dışarıya verilir. Dışarıdan parçalar hazır gelir ve montajlanır. Ama biz birazcık orada galiba e, daha e, böyle mutasip davranıyoruz bu işte. Hani e, içeride yapmaya çalışıyoruz her şeyi. Birazcık daha kontrol altına almaya çalışıyoruz. E, bu yüzden bütün operasyonlar aşağıdan, arka taraftan, demin gördüğünüz gibi preshaneden gelip plastik enjeksiyondan çıkıp yukarıya düzgün bir şey ölçülüp gelip burada sadece montaj yapılıyor. Bir kemer kilit mekanizmasının ve civatalarının yaklaşık kilogramı dokuz yüz yetmiş ile dokuz yüz seksen gram arası, bir kilo diyelim. Ee, yaklaşık dokuz buçuk on dolarlardayız herhalde. Ee, bu da güzel bir rakam. Ee, bir, bir kilo ürüne göre iyi bir rakam diye düşünüyorum.
Can güvenliğini sağlayan emniyet kemerlerinde kalite önemli bir yapı taşı olma özelliğini taşırken, Ar-Ge ve inovasyon da sektördeki yenilikler için vazgeçilmezdir.
E, kaliteye çok önem veririm. E, yıllardır bu meslekte aşağı yukarı elli iki yılım geçti. E, ve tabii otomotivden birlikte büyüdük biz de. bin dokuz yüz yetmiş, altmış dokuz yılında Otosan'dan, yetmiş birden sonra da Tofaş'tan çalışmaya başladık. Ve onlardan e, bir sürü e, işte speklerdir, parçalardır, bir sürü eğitimler aldık. E, tabii bu arada da e, test makineleri yaptık. Test makineleri bunlar da hazırda bulunan bir şey değil. Mutlaka siz kendiniz yapmanız gerekiyor yahut da yaptırmanız gerekiyor. E, dolayısıyla e, bizim ilk başladığımızda iki grubumuz vardı. Hem tel grubu hem kemer grubu. Tabii şu anda kemer grubumuz ağırlıkta. E, ve ilk e, homologasyonumu bin dokuz yüz seksen dokuz yılında İtalya'dan bir firma geldi. Ya biz sizin kemerleri, bizden numune kemer almışlar. Beğenmişler, test etmişler. Dediler biz dediler, sizden kemer almak istiyoruz. Tamam, kaç adet? bir milyon adet. E, bizim bir milyon adet e, yapmamız mümkün değil o günkü şartlarda. E, peki dediler sizin e-belgeniz var mı? O ne ya dedik. E-belgesi diye bir şey de bilmiyoruz yani şey olarak. O dediler siz kemer yapıyorsunuz, e-belgeniz yok mu? Yok dedik filan. O dedi e, olmazsa dedi, biz bir şey yapamayız. Alamayız dediler. O zaman biz de Hollanda'da T N O var, e, Almanya'da TÜV var. İkisine de müracaat ettik. Yani biz bir kemer test yaptırmak istiyoruz. Ve TÜV altı yedi ay verdi. E, T N O'da beş altı ay dedi. T N O bize daha yakın geldiği için T N O'ya müracaat ettik ve ilk homologasyonumuzu orada yaptırdık. Ee, ilginçtir. İlk kemeri dinamik teste bağladığımız zaman birincisi geçti, ikincisi geçti. Üç kemerin iki tanesinin geçmesi gerekir. Ama bizimki maalesef üçüncüsü çaktı. Çaktı nereden? O da dikişten koptu. on bin e, dakikada on bin cycle gösteren makinede inceledik. İncelediğimiz zaman ipliklerin böyle tek tek koptuğunu gördük. O zaman adamlar dediler ya siz bunu hangi makinede dikiyoruz? Dedik ki ya normal bir makinede. Olmaz dediler, bunun özel makinesi olması, yüz on altı tane ilmik olması lazım.
Bu şeyde saydık hakikaten seksen altı, ötekiler hepsi yüz yirmi beş yüz otuzdu. O bir tanesinde maalesef seksen altı diken arkadaş onu biraz seyrek dikmiş, seyrek dikince de dikişten patladı. Onun için şu anda benim bütün testlerim hepsi var. Bir tek dinamik test yok. İnşallah onu da alacağız.
Yerli ve milli emniyet kemeri üretimi yapan bu dev firma dünyanın birçok ülkesine ihracat yapıyor.
İşte Volkswagen, Mercedes Sprinter'lar olsun, Renault'lar, e, M A N'ın araçları, e, onun dışında e, Temsa'nın araçlarının bütün emniyet kemerlerini e, biz veriyoruz ticari pazarda. E, yirmi sekiz ülkeye ihracat yapıyoruz. E, tabii e, direkt yaptıklarımız var. Bir de endirekt olarak mesela Temsa üzerinden vesaire bu Türk firmaları üzerinden gidenler var ama direkt olarak bizim ihracatımızın emniyet kemeri olarak firma bazında yüzde elli, yüzde elli beş kapasitede bir ihracatımız var. Bütün şirket bazında düşünürsek diğer metal işlerimizle birlikte yüzde otuz, yüzde otuz beş civarında bir ihracat hacmimiz var. E, müşterilerle direkt konuşuyoruz, direkt görüşüyoruz. Tabii Covid zamanında e, yaklaşık bir on aydır hep böyle e, online e, müşterilerimizle görüşmeler içindeyiz. Ama onun dışında e, şöyle diyebiliriz, Avrupa'nın çoğu ülkesine yapıyoruz. Hindistan'a, Meksika'ya, Avustralya'ya, e, Brezilya'ya, e, daha sayamadığım bir sürü ülkeye e, ihracat yapıyoruz direkt bir şekilde. E, şu anki çalışmamız e, Amerika pazarı üzerine. Yaklaşık son e, altı aydır çalışıyoruz. E, Meksika'da çalıştığımız bir firma var. Onlar e, Amerika'ya koltuk üretiyorlar. Ve ayrıyeten Bursa'da da bir firmamız var. Onlar da Amerika'ya koltuk üretiyorlar. Onlar üzerinden Amerikan pazarına gireceğiz. E, on, Amerika'da tabii ki her şey nasıl işte santimetreyle inç farklıysa kemerleri de Avrupa normlarına göre çok farklılar. Onun için bu kemeri tekrardan tasarlamak lazım. Bunu da genelde çok büyük bu dünya devi olan e, emniyet kemer üreticileri yapıyor. Ama biz de bu pazarda e, artık e, adımızın söz konusu olması gerektiğini düşündüğümüz için e, bu işe girdik. Herhalde e, Haziran ya da Temmuz ayı gibi ilk sevkiyatlarımız başlayacak. E, bayağı başarılı gidiyor. Pazarın e, ticari segmente, otobüs segmentinde, koç segmentinde yüzde seksen beşine hedefliyoruz. Ondan sonra da bir sonraki etap çocuk otobüslerine gelecek. E, emniyet kemerlerine, e, Amerika'daki çocuk otobüslerine emniyet kemerleri takılacak. Bu okul otobüslerine. Onlar için e, bir küçük projemiz var. Öyle devam ediyoruz ama şu an dediğimiz gibi bu seneki ana pazarımız Amerika olacak. Geçtiğimiz senelerde dört beş sene Hindistan'a çok yoğunlaştık. Meksika'ya çok yoğunlaştık. Çünkü Amerika'ya girmenin yolu Meksika'dan geçiyor. Ne olursa olsun. Orası da bizimle Avrupa gibi aynı Amerika'da, Meksika'da üretim yapıyorlar. O yüzden e, Meksika'ya girmeden Amerika'ya giriş <laughs> olmadığı için öyle bir beş altı senedir çalışıyoruz zaten. Çok daha ileriye gideceğimizi düşünüyoruz bakalım.
Türkiye sahip olduğu avantajlarla emniyet kemeri üretiminde önemli bir aktör olma yolunda.
Yerli ve milli teknolojilere, yerli ve milli ürünlere ihtiyacımız daha fazla artmakta. Ee, biz de Arkpress ailesi olarak bugün yirmi sekiz ülkeye ihracat yapan bir kuruluş olarak e, hem bunları anlatmak hem de e, geleceğe ait planlarımızı paylaşmak amacıyla Sayın Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Mustafa Varank Bey ile e, bir iletişim kurmak istedik. Kendisinin aktif olduğunu biliyoruz, sanayiciliği desteklediğini biliyoruz. Ve çok kısa sürede de bağlantı kurduk kendisine. Sosyal medya aracılığıyla yazmamıza rağmen kısa süre içerisinde bizim fikirlerimizi öğrenmek için geri dönüş yaptı ve ziyaret edeceğini söz vermişti. Üç gün sonra da zaten biz de onur duyduk, kendisini ağırladık. Burada projelerimizi anlattık. Bugün evet global anlamda birçok rakibimiz var. Ancak bizim konuşlandığımız alan itibariyle biz şu anda o global rakiplerimize rağmen özellikle Amerika, Brezilya, Hindistan, Almanya, Avrupa'nın birçok ülkesi de dahil yirmi sekiz ülkeye ürünlerimizi, bizim Türk mühendislerinin geliştirdiği ürünleri e, ki Ar-Ge merkezimiz de var, sizlerle de onları e, geziyoruz. E, geliştirdiğimiz ürünleri satıyoruz. Bunları Sayın Bakanımızla da paylaştık. Yeni projelerimizi anlattık. E, bu konuda da özellikle yerli ve milli teknolojilere desteklerinden dolayı kendisine de teşekkür ederiz. Genel olarak bütün ülkenin buna ihtiyacı var. Ve ben e, günün sonunda şunu söyleyeyim. E, bu ülkenin sanayicisinin yapamayacağı, destek bulduğu anda yapamayacağı hiçbir şey yok. En kalitelisini, e, en uygun fiyata ve en kısa sürede yapabilecek yeti ve yeteneğe sahibiz. O yüzden de e, bizim çalışmalarımız da devam ediyor. E, ürünlerimizi daha inovatif hale nasıl getirebiliriz? Şu anda e, da herhalde Mart, Nisan gibi sonlanabilir. E, bir takım e, inovatif ürünler üzerinde çalışıyoruz. Onların da daha sonra projeyi yetiştirebilirsek lansmanını yapacağız.
Bu sektörde en büyük zorluk, rakiplerin önüne kaliteden ödün vermeden geçmek. Ne zaman ki bunu başarırsınız, işte o zaman rakiplerinizi geride bırakırsınız.
Bu emniyet kemeri denen ürünü üreten çok firma yok dünyada. Hani Çin'i geçelim, orası böyle lebiderya bir yer tabii ki. Onun dışında belki büyük üç tane dört tane firma var ve bizim gibi orta segmentte firmalar var. Bizden de belki üç dört tane falan var diyebiliriz işte. Yurt, Avrupa'da olanlar var, çeşitli yerlerde olanlar var ama Arkpres her zaman ticari emniyet kemerlerinde e, zamanla ya bir ya iki numara oluyor diyebiliriz. E, bir tane e, rakibimiz var Avrupa'da. Hep onunla güzel bir çekişme içindeyiz. E, geçtiğimiz üç senedir de iyi bir atak yapıyoruz. Muhtemelen e, bir iki sene içinde onları çok hızlı bir şekilde geçeceğimizi düşünüyoruz. E, tabii ki bir Mercedes'e, yani Avrupa'da, burada Türkiye çok yardım etti bu projeye girerken bize, Türkiye Mercedes. Ama tabii ki Avrupa'daki yerine nomine olmak vesaire, normalde bir kemeri mesela devreye almak sekiz dokuz ayda devreye alabiliyorsunuz. Mercedes'te mesela üç senede devreye aldık. Hatta tam e, dokuzuncu ayda başladık. Zaten Mercedes'e veriyorduk ama kamyon segmentine girdik. Çünkü kamyon üretimi inanılmaz büyük olduğu için e, o segmentte de ilerleme kararı aldık. E, iyi bir iş oldu bizim için. Fransa ile çalışıyoruz orada da. E, güzel rakamlar büyük tabii ki. İnanılmaz rakamlar var. Bizim için de tam bu pandeminin başında hani böyle yazdan sonra böyle bir motivasyonun olması çok iyi oldu. E, herkes mutlu oldu tabii ki. Şirkete yeni bir iş girdi. İnsanlar e, mutlu oldular. Hani acaba işler iyi mi gidecek, kötü mü gidecek pandemiden dolayı diye düşünürken böyle yeni bir işin gelmesi büyük bir motivasyon kattı açıkçası bize.
Şirketin C E O'su Burak Kasım, fabrikada üretilen bütün ürünlerin müşterilere özel olarak tasarlandığını ifade ediyor.
Bizim ürünlerimizin hepsi müşteriye özel. Şöyle düşünelim, bizim bir retraktörümüz var, yani geri sarıcımız. O bizim arabanın kasası gibi. Onun dışında olacak bütün işte kuşağın boyu, askı braketinin şekli, işte tonkların yönleri vesaireleri hepsi müşterilerin kendi dizayn ettiği koltuklara göre tasarlanıyor. İşte bu e, kemerin içindeki sensörleri, mesela kemerler işte iki G ile üç G arası kilitleniyor. Onun arasında bazı müşteriler çok hızlı kilitlenmesini istiyor regülasyon içinde. Bazıları birazcık daha yavaş kilitlenmesini istiyor. O tarzda istekler olduğu için e, aslında bir kemeri başkasına veremiyoruz. Bütün ürünler sadece o firmaya özel olarak tasarlanıyor. Çünkü içerideki yay güçleri vesaireler, koltukların işte Nubuk olması, deri olması, işte normal kumaş olması, her şey e, değişiklik gösteriyor. Çünkü perf- performans gösteren bir ürün, değil mi? Çektiğinizde bırakması lazım, kitlemesi lazım. Bu tarzda bir ürün olduğu için e, bu müşterinin biz birlikte çalışarak yapıyoruz ürünleri. Onlar da bazen yeni ürünler çıkarıyorlar. Biz de bizden o ürünlere göre yeni yeni çalışmalar istiyorlar. İşte ben diyor kemeri şuraya takmak istiyorum. Bu nasıl olur? Bunu sizin işte sensörleriniz bunu algılayabilecek mi? Nasıl yapabiliriz gibi. Ee, hep hep birlikte çalışıyoruz. Dediğimiz gibi her ürün birbirinden kesinlikle farklı yani. Birinin ürünü başka birine satmamızın imkanı yok diyebiliriz.
Otomotiv yan sanayi yeni yatırımlarla gücüne güç katmayı hedefliyor.
Biz e, test merkezimizle öne çıkan bir firmayız. E, tabii herkes işte bir ürün yapabilir, herkes kemer yapmaya çalışabilir ama bizim çok iyi bir test merkezimiz var. Türkiye'de de bu konuda tekiz gerçekten. E, çok iyi bir ekipmanlarımız var. Orada sadece bir tane son çarpışma testi e, cihazımız eksik regülasyon değişimlerinden sonra. Onunla ilgili bir yatırım yapmayı düşünüyoruz. Ee, bakalım işte teşvik kısmıyla da görüşüyoruz. Bu işi nasıl yapabiliriz gibisinden. Ee, herhalde önümüzdeki bir sene içinde böyle bir kurguya gireceğiz. Ee, aslında pandemiden önce tam bir yapıyorduk. Pandemi girince biraz e, beklemek zorunda kaldık. Çünkü yatırım gerçekten e, büyük bir yatırım. Ama bunu gerçekleştireceğiz. Çünkü e, yönetim kurulumuzun başkanımızın bir hayali bu. Ben de çok çok istiyorum. İnşallah bu konuda başarılı olacağız diye inanıyorum. Bu sene olmadı seneye doğru bir on beş ay içinde bu işi gerçekleştirebiliriz diye düşünüyoruz. Böylelikle bizim e, bu zaman kayıplarımız azalacak. Çünkü işte kemeri yurt dışına yolluyorsunuz, test ediyorsunuz. Orada büyük kayıplar yaşıyor. Biz on bir, on bir testi burada yapıyoruz. on ikinci test için dışarıya yolluyoruz. Onu yollamak istemiyoruz tabii ki. Onu da burada bitirip müşterilerimize daha hızlı bir e, olanak sağlamak istiyoruz. Yine tabii ki bu test merkezimiz bize çok büyük bir hız sağlıyor. E, bunu da çok iyi kullanıyoruz. E, bazen yedi yirmi dört kullandığımız oluyor. E, orası çok iyi bir şekilde çalışıyor.
Çarklar Dönüyor da bu hafta İzmit'teydik ve size yerli bir emniyet kemerinin üretim aşamalarını detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştık. Önümüzdeki haftalarda farklı bir şehirde farklı konu ve konuklarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.